Merhaba millet, ben Emre. Bugün Team Fortress ikiye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, hemen başlayalım oyunu. Topluluk e, sunucunda gördüğünüz gibi e, zombilere karşı insanlar olarak oynuyoruz. Biliyorsunuzdur zaten dostlarım. Ee, şu anda bir uzun süredir <laughs> oyuna girmediğim için <laughs> haritayı unutmuşum. <laughs> Nereye gideceğimi bilmiyorum. Kafayı karıştı. Soldier olarak girmişim oyuna ya. Neyse, sorun değil. Şu an dostlarım galiba öldüm. <laughs> Ne oldu? Nerede başladığımı da bilmiyorum dostlarım. Aa, öldüm ya. <laughs> Aa. Neden böyle oldu bilmiyorum ama kaçamadım zaten ya. Neyse, ben şu karakteri hemen bir değiştireyim. Bu arada yeni girişimi beğendiniz mi? Bundan sonra Merhaba Millet diye gireceğim. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenmediyseniz de yazın. Yorumlarınız benim için önemli çünkü biliyorsunuz. Ee, yorumlara yazın. Olmadı eski girişimle girerim. Zaten çok bir değişiklik yapmadım. Sadece dostlarım diyordum. Şimdi millet diyorum. Çok da bir değişiklik ama yine de yazabilirsin yorumlara. Beğenip beğenmediğinizi. Bu arada bu <laughs> mod gerçekten bayağı eğlenceli. <laughs> Siz de girip oynayabilirsiniz. Bayağı eğlenceli mod. Eğer sıkıldıysanız normal moddan, insanlı moddan. Bu mod bayağı eğlenceli. <laughs> Az daha ölüyordu ya. Öncüler çok gelmişti oraya. Bir vursaydım var ya ona. Uf. Tek atıyordum tek. Bu pyrolar çok kaşınıyor ya. Bu pyrolar <laughs> Şu geri püskürtmesi yok var ya şu geri. Ah, vurdum bir tanesine. Lan medik kurtardı ya. Görüyor musun şanssızlığı? İçeride girilmiyor şu anda. Görünmez bir duvar var. Bizi geri atıyor. Kalktı görünmez duvar. Aşağı tarafta. Hemen suya girelim. Şöyle darıtlarla hiç uğraşamam şimdi ya. Darıtlar zaten insanları oyalamak, zombileri oyalamak için koyuyorlar zaten. Bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Pek de işe yaradığı yok. Öldürme konusunda hiçbir şey yaramıyor. Acaba başlıyor. Dispenserlar da bir şey yaramıyor. Böyle boş yere koymuşlar. Ancak kapılara falan koydu dispenser'ı. Boş yere koymaya gerek yok aslında. Pyro'ya bir tane vurdum, ölmedi ya. Şanssızlık. Canı yüksekmiş demek. Ha, ben giderim. Şu peşinden atlamaya gerek yok. Burada şeye çarpıyordum demin ya. Yine aynı şeyden var. Yakalayacağım ya. Yakın, aa yakında dostlar. Yakında. Evet evet. Sıkışmış. İki tane sıkışmış oraya. Valla başkası öldürdü be. Şanssızlık ya. Bu arada nereden çıkacağımızı da bilmiyorum. Garipmiş bu harita ya. Çok karanlık.
Aa, şöyle öldüm. Çok zor ya. Şu heavy'ler var ya dostlarım. Çok zor. Onları geçmek. Çok geri sektiriyorlar. Süresi çok yüksek. Ama neyse sorun değil. Çok fazla zombi yok bizde ama ya. Belki de bu round'u insanlar kazanabilir. Bilemiyorum ama kazanma ihtimalleri var çünkü şu anda bayağı insan var karşı takımda. <laughs> Kazanabilirler. Aa, ölmek üzereyim ya. Birisi dispenser istiyormuş. Dispenser da bu zombi modunda önemli yani, zombi modunda dispenser. Çünkü mermiler galiba zannettiğim kadarıyla bu sunucuda sonsuz değil. Bazı sunucularda sonsuz, bu sunucuda sonsuz değilmiş. Daha gerçekçiymiş. Bu da kötü olmuş insanlar için ama daha iyi. Zombiler için daha iyi <laughs> mesela. Mermilerin bitmesi. <laughs> Ya şu Medic Uber şarjı kullanması var ya orada. İçeri girerdik ya. Belki de. Bunlar niye burada bekliyor? <laughs> Geliyorum sizin için. <laughs> Kaçın bakalım, hadi bakayım kaç. Aptal Pyro. Abi ölürsün işte. O kadar dibime gelirsen. Aa. Demoman Knight var burada ya. <laughs> Demon Knight oynuyor. Saçmalık. Zombi sunucusunda böyle bazı manyaklar Demon Knight oynuyor. Normal demo yerine. Aslında bir vursak ölecek anasını satayım. Yine de Demon Knight oynuyor. Saçma salak şekilde. Garip. Ama birazcık daha dayanıklı. Kalkan olduğu için Demon Knight'larım. Olsun. Yine de yani saçma yani. Çünkü zombi daha güçlü insandan. Birkaç vuruş ölecek sonuç olarak. Bazı mallar o şey oynuyor. İşte Demon Knight oynuyor. Her neyse. Beni ilgilendirmez. Şuraya bir taunt atayım. <laughs> Uuu, ulan bana da vuruyorlar. Bu arada bu da şey ee, boss. Her bölümde onda bir tane böyle boss geliyor. Burada Ender Dragon gelmiş Minecraft'taki zaten biliyorsunuz. Alırlar bunlar büyük ihtimalle boss ya. Bu arada ee, bu zombi modunu sevdiyseniz Team Fortress ikide e, yorumlara yazın. Ben daha çok böyle bir zombi videosu çekerim her gün. E, çekmeye çalışacağım YouTube'a. E, bu arada e, on bir gün sonra video atmam, on iki gün ya da bilmiyorum, yarın da atabilirim. Video atmamın sebebi e, bazı işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi YouTube'a hazırım. Fazla işim yok. YouTube'a engel çıkacak. E, zamanım yoktu ama belki de her gün videoyu atabilirim YouTube'a. Çünkü zamanım var şimdi, işlerimi bitirdim. E, bilmiyorum. Belli olmaz. E, söz vermeyeyim size.
Ya bir insanlara giremedim şu insanlara ya. Neyse dostlarım, bir dahaki el insanlarda oynarım herhalde büyük ihtimalle. Kaçamadım mı ne oldu anlamadım demin ki el. Galiba kaçamadığımdan dolayı öldüm. Ya da zombi olarak otomatikte seçmiş olabilirim bunu. Ama çok garip bir yerde başladım. Yolu bulamadım kaçma yolunu. Haritayı da unutmuşum. Oyuna uzun zamandır girdim yok. Hem de. Öldüler zaten, tamam. Benim spreyim yok değil mi ya? Spreyim oldu. Spreyim yok. Ha, neyse tamam, sprey yok. Şöyle bir tane dispenser diyorum, dargıt atayım. Artık mermisi düşük şeyden olduğu için. Ee, zombilere çok şey olmasın diye. Darıtın mermisi az. Yoksa çok fazla mermisi olsaydı full, çok fazla geri gitmiyorsa olmasa bile itiyor bayağı bir. Sıkıntı çıkartıyor darıtlar. Mermisi biraz olması önemli. Ee, şuraya bir dispenser koyulabilir aslında. Orada sentry gitmiş benim. <laughs> Demonite'ı <laughs> lider yaptık. Ben de şey vermiştim, oy vermiştim o olsun diye ama Demonite'miş. Bu arada Demonite'e vermelerinin sebebini galiba şu olabilir. Ee, son oyuncu olarak kaldığınızda bu oyunda e, size oyun otomatikmen güç veriyor son oyuncu olduğunuzda. O yüzden Demonite olmuş olabilir. Mermisi sonsuz olduğu için Demonite, yani mermi kullanmadığı için e, daha uzun süre hayatta kalabilir. O yüzden büyük ihtimalle Demonite'e verdiler. Çünkü son oyuncu olduğunu dediğim gibi size özel güç veriyor oyun. Son oyuncu diye, hayatta kalan diye. O yüzden iyi bir şey. Demonite olması. Mantıklı yapmışlar bunu. Ama yani Demonite oynamak normalde ben şey yapmıyorum, tavsiye etmiyorum yani, saçma yani normal olarak Demonite oynamak bu modda. Onun haricinde yani. Mantıklı değil. O içeri girmişler. Çok büyük sıkıntı, biz öldük galiba. Hadi be. Kaç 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 kaç. Ulan. Öldük ya. Öldüm ya. Kesin öldüm. Kesin. Kesin öldüm. Hadi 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 kurtardı kurtar kurtar. Allah Allah ölüyorum. Allah. Aa, lavın içine düştüm demin. Ölmedim ya. Hata oldu demek oyunda. Ve iyi ölmedim. Ölüyorum. <laughs> Hayır hayır hayır. Geliyorlar. <laughs> Çok eğlenceli ya. Heyecanlı mod ya. <laughs> Oh, aa, hayır. Aa, öldüm ya. Çok ileri gittim ya. Ben orada şey vardı zannediyorum. Orada tutuyorlar zannettim ben orayı ya. Tüh. Neyse bunlar ölecek birazdan. Bu kadar insan kurtaramaz ya bence.
Kurtaramaz. Çünkü çok az insan sayısı var. Biz alırız büyük ihtimalle böyle. Akıllı geriye doğru kaçıyor. Kurtaracağını zannediyor kaçıp. <laughs> Ama öldü. <laughs> İşte böyle ölürsün sen de. Hah. Başka kimler var? Aa, iki kişi kalmış. Bir de bu modda spy var ya dostlarım. Çok iş görmüyorsa da e, oyunu oynamak için iş görüyor. Bazen yani kılığını değiştirerek falan saklanarak iş görüyor bazen. Anca oyunu oynuyor sadece. Bu sefer yeni insanın ama ölebilirim belki de. Belli olmuyor bazen. Ee, <laughs> zorluğu şey düşürüyorlar. Gördüğünüz zaten biliyorsunuzdur. İşte çaylak zorluğunu düşürüyorlar. Ezik zorluğunu. En düşük herhalde odur. Hmm. Evet oyu vermemişler zaten gördüğünüz gibi. Neyse de. Ee, bu zorluk zaten düşürmeye gerek yok. Zorluk bence iyi zaten yani onu demek istiyorum. Zorluk iyi. Zorluğu düşürmeye gerek yok bir daha. Şöyle hemen şunu darıtı kaldırayım. Darıtı kaldıramıyorum. Nah, darıtı kaldırdım. Evet, zombiler yine geliyordu. Hop. Benim skorlar bir şeyler. Skorum yok şu anda ama herhalde olur. Ben önceden bu modları çok oynuyordum. Bayağı birinci falan da oluyordum. Bazen ikinci, üçüncü oluyordum. Ama bu sefer galiba paslanmışım ya. Oynamaya oynamaya dostlarım paslanmışım. Kötü oynuyorum galiba. Yine videoda olduğum için galiba. Olabilir. Birazcık daha farklı oynuyorum. Şöyle bu tarafı yükselteyim de. Gerçekten kötü. Şöyle hemen aşağı inelim. Hop. Şu anda yakın değiller bize galiba. Yakın olsalar da şey olur. Darıtım hala vuruyor çünkü. Tam darıt kaldırdım şimdi. Birazdan gelirler. Aa, Bu elde bu arada dostlarım bu son el olsun. Videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum size. Umarım modu beğenmişsiniz. Dediğim gibi beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Tabii ki de. Ee, ben daha çok videosunu atarım. Ve başka bir istediğiniz oyun olursa falan. Onları da oynamaya çalışacağım böyle. Beğendiğiniz bir oyun varsa yazarsınız yorumlara. Bakabilirim. Şu anda aklımda da çekecek oyun yok YouTube'a yani. Böyle bir sıkıntı var bende de şu anda. Aklıma hemen Team Fortress geldi oynadığım oyunlar arasında. O yüzden bu oyunu çektim birazcık da. Oyun, aklımda oyun yok şu an buralar. Ama siz yine de yorumlara yazabilirsiniz yani bana yardımcı olmak için yorumlara oyun yazabilirsiniz belki. Oynayabileceğim bir oyun bulabilirim. E, onun haricinde dostlarım hemen şurada gidelim. Oyunumuza dönelim yani. <laughs> Şöyle. Hop. Zombiler burada bayağı iyi tutabiliriz zombileri. Burası yerden yüksek ya. Bu zombiler buraya çıkamaz. Zıplamada çalıştıklarında geri düşme şeyleri daha yüksek. Çıkamamaları. Şu medikler beni bloklamasa. Dispenser şey gitti ya. Darık gitti kendi kendine. Darık gidiyor ya. Ne? Aa, exploit kullanıyorsun falan diyor. Exploit falan kullanmıyorum da. Exploit. Acayip bir exploit. Darıtın üzerine bir anda kurup atlarsan exploit oluyormuş. Alakaysa artık. Şöyle gidelim. Zombiler burada geliyor. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ha, aşağıymış. Hop. Mod'da en çok heavy'lerle şeyler iş görüyor. Pyro'lar da iş görüyor. Az buz. Çok engineer falan iş görüyor ya. Heavy de engineer. Bence. Çünkü heavy çok devamlı vurduğu için çok geri sektiriyor devamlı. Engineer de iş görüyor ama. Şöyle dispenser koyayım da. Hemen geliyorlar. Aşağı atlayalım. Burası birazcık zor galiba ya. Burada ölmüştük galiba. Yo. Bilemedim. Şöyle Spencer'ı kurayım. Şuraya. Let's do this Texas style. <laughs> Bu Engineer Gaming seviyorum şu voice time'larını ya. Tarafı şeyi kurdum. Mermi yapayım.
Aa, burada geliyorlar. <laughs> Kaçamadım. <laughs> Aa, Ender, şey, e, e, Ender Dragon. Evet. Adını diyemedim ben. Ender Dragon boss yerine geldik. Bir tane daha dispenser bulayım da. Öyle bir derim. Dispenser çok işe yarar. Ben dispenser'ımı yükseltiyorum. Ah, yardıma geldi başkası da. Ender Dragon'u indirmemiz gerekiyor ya. Bende şu şey vardı zaten. Ben şey yapıyorum, Toybo'yu. Toybo çok işe yarıyor ya Engineer'da. Güzel catch jump falan yaparken çok işe yarıyor. Kesinlikle tavsiye ederim bu şeyi kullanmanızı. Kullanmıyorsunuz, kullanın yani. Çok işe yarıyor cidden. Spoiler. İşte. Orada Ender Dragon düşmek üzere. Az kaldı, ölüyor. Ölüyor. Yarım kalbi kaldı. Öldü. Tamam. Şimdi ee, yine aynı yere gitmemiz lazım. Hmm. Uçuyorduk galiba buradan, evet. Uçuyorduk. Bekleyelim şurada. Heh, uçtum aynen. Um, hemen koşalım şöyle. <laughs> Aa, kapı var burada. otuz saniye beklememiz lazım. Tutmamız lazım kapıyı. Sıkıntı büyük. Aa, açıldı kapı. Şöyle koyayım. Neyse. Hemen şunu bir doldurayım da mermisi. Heh. Şöyle bir dispenser atayım hemen. Şöyle hop. Zombiler gelmiyor. Aa, kapı kapandı. Orada tahmin ediyorum. Orada durmak sıkıntılıydı biraz. Orada okunu uzun süre durmamış. Büyük ihtimalle şu anda oyun bitti. Aa, Hermione neydi? Hermione neydi? İsmini unuttum. Böyle bir şey olması lazım. Şu Minecraft'taki şey, e, Steve'in kötü versiyonu. Kazandık. Konum kaç? on dokuz puan. Evet dostlarım, bugün Team Fortress ikide topluluk sunucusunda zombi modu oynadık. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bana destek olmak için e, videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.